Eskiden dağları deldim, belli ki nazara geldim. Anam kömeyle bana bir kurşun döktür, başımda tuz dolandır, üzerlik tüttür sözleriyle Ahmet Şafak'ın muska parçasında değindiği arkadaşlar, üzerlik otu nasıl tüttürülür bugün size onu göstereceğim arkadaşlar. Bir kaşık üzerlik tohumu, üzerlik otu tohumu arkadaşlar, şu ot. Arkadaşlar bu kapsüllerin içerisinden çıkan tohum bu da arkadaşlar, şişenin içindeki. Bir kaşık, şöyle gösterelim. Bir kaşık özellik tohumu, üzerlik tohumu. Bir kaşık kaya tuzu arkadaşlar. Böyle kalın kaya tuzu olacak arkadaşlar. Bunları metal bakır bir kabın üstüne alıyoruz arkadaşlar. Sonrasında altını yakıyoruz arkadaşlar. Tuz ve özellik tohumları patlamaya başladıkça bu nazarın çıktığına inanılıyor arkadaşlar. Geleneksel halk arasında böyle bir inanış var. Arkadaşlar bir süre sonra böyle patlamaya ve tütsü vermeye başlıyor. Ondan sonra altını kısıp arkadaşlar öncelikle, tabii ben korkuyorum. Öncelikle Allah'ım üzerimdeki kötü enerjileri, nazarı, sıkıntıyı bu yakılan üzerlik ve tuzla birlikte al. Beni ve evimi koru diye bir niyet ediliyor arkadaşlar. Bu şekilde oluyor ritüel. Sonrasında bunu tutup arkadaşlar evinizin içinin, evin tüm bölgelerinde gezdiriyorsunuz. Arkadaşlar eğer kişinin nazara geldiğine inandığınız bir kişi varsa onun ayakta başının üstünde arkadaşlar saat yönünde 3, 7 veya 41 kere bu kabı dolaştırabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir ritüel de var. Bildiğimiz duaları isteğe bağlı okuyabiliriz. Fatiha, Ayetel Kürsü, Felak ve Nas okunabilir. Arkadaşlar Ya Şafi, Ya Hafız, Ya Selam gibi esmaları da okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde üzerlik tüttürme bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Bu üzerliği kuru olarak evinize de asarsanız bunun ferah verdiğine inanılıyor arkadaşlar. Üzerimizde kötü enerjiyi alan üzerlik tüttürme, kafada tuz dolandırma ritüeli bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımızı takip ederseniz çok çok mutlu oluruz. Teşekkür ederiz. Hayırlı günler.